Merhaba kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere küslük, dostluk hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi mazeretler bahane, küslük şahane. Karşındakini yok say, acısa da tok say. Kıymetli kardeşlerim, ülkemizde mazeretler üredi, aile içi şiddet türedi. Nedir bunun süresi? Bu süre bir Müslüman için küslük, dargınlık, kırgınlık, kullandığımız ince bir mendili ıslatıp sıcak havada serip kuruması zamanına kadardır. Kuruma zamanına kadardır. Yani çok kısa sürer. Tabii bu uzun sürerse diğer şeyler de türer. Eğer geçinmeye yoksa gözü, onun da yoktur konuşmaya sözü. Nedir bu işin özü? Kardeşlerim, küslüğün özü, üzerine düşen vazifeden kaçmak, küslüğe sığınmak veya da işte kendisini bir ortamda oradaki ağırlığını hafifletmek, onu yüceltme değil de aşağıya çekme şeklindeki olan dostluklarda, arkadaşlıkta küslük, dargınlık hasıl olur. Çünkü bizim konuşmamızdan, davranışlarımızdan etkilenen arkadaşlarımız vardır. Bunlara dikkat etmek lazım. İş yerlerinde, mesai harcadığımız yerlerde genelde küslük olmaması lazım. Çünkü orada küslük olursa iş kazalarına sebebiyet verir. O bakımdan işte küslük olmaz. Dışarı çıkınca da şayet o arkadaşıyla bazı şeyler yaşıyorsa onunla ilişkiyi keser, hasbel etmez yani. Merhaba merhaba der geçer. O bakımdan küslük iyi değildir. Hiçbir şeyi küserek çözemezsin.
Ancak konuşarak çözülür. Konuşarak çözemediğin meseleleri küserek çözmeye kalksan, o insanı yanında yok saysan sorunları çoğaltır, üretir. O bakımdan küsmeyi değil de muhabbeti tavsiye ederim yani. Kırgınlık, dargınlık fazla uzun sürerse tabii ki oradaki ahenk, birlik, beraberlik yok olmasa da azalır. Azalır. Orada insanların birbirine güveni eksilir, azalır. Şimdi arkadaş ortamında niye arkadaş diyoruz? Arkadaş nedir? Arkadaş seçimlerinde özellikle arkadaşın hal ve hareketleri sana uyuyorsa arkadaşlık ortamına çekilirsin. Uymuyorsa tabii ki belli arkadaşlığa, dostluğa edinirsin. Şimdi biz arkadaş seçiminde eğer bize uymayan ortamlara gidiyorsak orada tabii ki küslük, dargınlık, kırgınlık olur. Biz darılma değil sarılma bakımına bakmamız lazım. O bakımdan arkadaş seçerken güvenilir arkadaşları edinmemiz lazım. Çünkü arkadaş nedir? Arkadaş ilaçtır. Arkadaşla konuşmak terapidir. Çünkü bizim midemiz ağrıdığında ne yaparız? Affedersiniz, istiğfar eder, kusarız ve rahatlarız. Bu rahatlık bizi bayağı hafifletir. Konuşma da, fikirlerin bunalımı da bu şekildedir. Yani insan konuşursa dostuyla, güvendiği arkadaşla o rahatlığı sağlar. Peki biz bu güvenilir dostu bulamadığımızda ne oluyor? Stres, depresyon, efendime söyleyen buna benzer şişmanlık, pişmanlık artıyor. Artıyor. O yüzden biz güvenilir dostluğa bulmamız lazım. Niye güvenemiyoruz? Benim anlattığımı başka yerde anlatır mı diyerekten derdimizi söyleyemiyoruz. Müslüman kindar değil dindar olur. Barışık olur hayatla. Dostluk arkadaşlarını artırır ama kendine uygun arkadaşları. Arkadaş nedir? İyiliğe götürendir. Kötülüğe götüren düşmandır.
O bakımdan arkadaş seçiminde özellikle gençler lay lay lom olmaz. Gençler iyi seçmesi. Ya seni doğru ve düzgün yerlere götürüyorsa evla. Ama seni insani değerlerden veya dini değerlerden uzaklaştırıyorsa iyi düşünmek lazım. Seni dertlerin içine çekiyorsa, senin kişiliğini, ağırlığını hafifletiyorsa o arkadaş değildir. Ondan bir an evveli uzaklaşmak, kaçmak lazım. 30 sene arkadaşlarım oldu. 30 sene çalıştım iş yerimde. Küslüğü tercih etmedim. Sizlere de tavsiye ederim. Konuşarak çözülür bütün sorunlar. Allah'a emanet olun, huzur bulun.